Evet, neredeyiz? bin dokuz yüz altmış beşten beri en güzel fıstığın, en lezzetli fıstığın aromasıyla, tadıyla, kabuk yapısıyla, yağ oranıyla en güzel fıstığın yetiştirdiği Çandır'ımızdayız. Bu yıl rekolte olarak rekoltemiz bayağı yüksek. yüz elli iki yüz ton arasında Çandır'da yer fıstığı bekliyoruz. Vatandaşımızın, çiftçimizin Allah ağız tadıyla, e, satmayı, yemeği nasip etsin. Şu anda bir bakalım bir bu tarlaya verim nasıl diye. Evet, şu andaki fıstığın tutuş oranı güzel. Bir de doluluk oranına bakalım. Evet, şu anda doluluk oranı da güzel. Şuradan bir tane alalım. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Herkese kucak dolusu selamlar Çandır'ımızdan.